Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz hafta Bertolt Brecht'in Kafkas Tebeşir Dairesi oyunuyla ilgili bir sohbete başlamıştık. Yarım kalmıştı. Şimdi ona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda geçtiğimiz sefer üzerinde durduğum üzere birbirinin içine geçmiş 3 oyun var aslında. <clears throat> Bunlardan bir tanesi bir ön oyun. Ama diğer ikisi birbirinden ayrı gelişen ve sonuçta birbirine kavuşan iki hikayeyi anlatıyor. Hikayelerden biri babası idam edildiği için yetim kalan valinin oğlu Michel'in Gruşe ile birlikte maceraları, Kuzey Dağları'na çıkmalarını anlatan maceraları. Diğeri de Hakim Azdak'ın macerası. Asıl bizi ilgilendiren aslında Azdak'a ait kısmı oyunun. Çünkü Azdak bir hakim ve bizim hukuk ve edebiyat sohbetimize o yüzden yakışıyor yahut konuyla bağlantısı daha fazla. Şimdi oyunda Azdak geçtiğimiz haftaki konuşmamızda, sohbetimizde söylediğim gibi bir tesadüf eseri olarak bir hakim kürsüsüne çıkıyor ve bir müddet hakimlik icra ediyor. O dönemde 3 tane yargılaması hakkında pasajlar var oyunda, piyeste ve bu üç şeyde de, üç yargılamada da bir takım müşterek özellikler var. Onlara değineceğiz. Ondan sonra bunların hukuki tahlilini yapacağız. Evvela söyleyelim ki Azdak bir kahraman mı yoksa bir anti kahraman mı? Oyunun içine baktığımız zaman Azdak övülüyor aslında. Ön oyunda Ozan tarafından övülüyor. Ve gene kendisinin adalet dağıttığı, zenginle fakirin arasındaki ihtilaflarda fakirin tarafını tuttuğundan bahsediliyor. Ama bu oyunun içindeki övgüler Brecht'in samimi fikirleri midir yahut kendi fikirleri midir? O konuda başka türlü düşünmek lazım. Çünkü oyunla ilgili olarak yazdığı notları, şahsi notlarını ele aldığımız zaman Brecht'in, bakın oyunda şöyle söylüyor Ozan. Tepişirken üsttekiler, rahatladı alttakiler. Azalmıştı boğaz sıkmak, el koymak Gürcistan'ın yollarında. Ters ölçü doğru tartıyla adalet tartıyor yoksulun Azdak. Zenginlerden alıyordu, yoksullara veriyordu. Gözyaşı mumundan mühür basarak, yarenlere kanat gerdi, iyi kötü hüküm verdi, Gürcistan'ın dert babası Azdak diye bir övgü şiiri devam ediyor. Fakat dediğim gibi Brecht'in kişisel görüşleri öyle değil. Kendi oyunla ilgili Amerika'dayken yazdığı notlarda 44 tarihli not defterinde şu satırlar yer alıyor Türkçesiyle. Azdak'ın yaratılmasındaki güçlükler beni davranış şeklinin sosyal sebeplerini buluncaya kadar 2 hafta boyunca meşgul etti.
Başlangıçta elimde sadece Azdak'ın fakirlere iyi muamele eden sefil hukuk uygulaması vardı. Biliyordum ki ifade etmek istediğim adaletin dağıtılmasında kullanılan uygulamadaki hukuka itaat etme gerekliliği değildi. Fakat ihmalkar, bilgisiz ve nihayet kötü bir hakimlik faaliyetinden bile hakikaten hukuka ihtiyaç duyanlara faydalı bir sonuç çıkabileceğini ifade etmeliydim. Bu sebepledir ki Azdak'ın bencil, ahlaksız, asalak yönleri bulunmalı, hakimlerin en aşağılığı, en sefili olmalıydı. Fakat yine de toplumsal nitelikte temel sebep eksik kalıyordu. Bu sebebi Azdak'ın eski efendilerinin gücünü kaybetmesine rağmen yeni bir zamanın değil, yeni efendilere ait bir zamanın gelmesi üzerine duyduğu hayal kırıklığında buldum. Dolayısıyla Azdak, burjuva hukukunu fakat sefilleştirilmiş, tahrif edilmiş, sadece karar verenin menfaatine hizmet eden hale getirilmiş şeklinde uygulamaya devam etti. Tabii bu izah daha önceki düşüncelerimi değiştirmemekte ve Azdak'ın yaptıklarını haklı göstermemektedir. Burjuva hukuku diye tercüme ettim. Aslında medeni hukuk şeklinde de tercüme edilebilir. Metninde kullandığı tabir ama öyle zannediyorum ki burada burjuvayı kastediyor yahut medeni hukukun Almancadaki karşılığını farklı bir anlamda kullanıyor Brecht. Evet, bir anti kahraman belki daha çok bu gözle bakılınca. Azdak şekle hiç önem vermeyen bir hakim. Hatta kanun hükümlerine de kanun kitabını üzerine oturmak için kullanıyor. Şekli de önem vermediğini şu sözlerle bir yerde söylüyor. Adalet hep ciddiyetle ele alınmalı. Öyle manyak bir şeydir. Mesela bir yargıç çocuğu için mısır çalmış bir kadını mahkum ederken cübbesini sırtına almamışsa ya da kaşıntısı geldiğinde sırtının üçte birinden fazla açısı açık olup kıçının üstünü kaşırsa hüküm zail olur ve adalet yara alır. Cübbesiz, şapkasız bir insanın hükmündense insansız bir cübbeyle şapka hüküm versin daha iyi diye şekil kurallarıyla alay ediyor. Ve şekil kurallarını aldırmadan yargılamayı yapıyor. Biraz sonra yargılamalarla ilgili kısa kısa şey yapacağım, anlatacağım. Her üç yargılamayı da. Zaten Tebeşir Dairesi yargılamasını birlikte konuşmuştuk geçen hafta. O zaman göreceğiz neler yaptığını. Hatta şimdi başlayalım bu dört tane şeyi, yargılamayı kısaca özetlemeye. Bunlardan birincisi şöyle bir sahne. Azdak hakim kürsüsündedir. Karşısında tekerlekli sandalyede gelen bir şahıs, bir ayağının biri topal kalmış bir şahıs ve bir başka üçüncüsü daha karşısında sıraya dizilip birbirlerinden davacı olduklarını söylerler.
Birbirlerinden davacı olduklarını söylerler. Davalarının özü de aşağı yukarı şu. Tıp öğrenimi görmesi için bir şahsa para yardımı yapıyor. Tekerlekli sandalyede gelen şahıs. Fakat bu zat kendisine yardımcı olduğu hekimden, tahsiline yardımcı olduğu hekimden şikayetçidir. Çünkü bu hekim bir ameliyat yapmış ve karşılığında parasını almamıştır. Ücretsiz yaptığı bu iş yüzünden de mali durumu eskisi kadar iyi değil ve borcunu geri ödemekte zorlanacak. Bunu duyduğunu, çok üzüldüğünü ve kendisine inme indiğini söylüyor tekerlekli sandalyedeki şahıs. Topal şahısın ise şikayeti yine doktordan. Çünkü yanlış ayağını ameliyat etmiştir. Nihayet üçüncü kişi hakimin karşısına gelen doktorun kendisi. İnceliyor hepsini dinledikten sonra Azdak ilk önce kendisine para vermeyi reddeden taraflardan birine bir para cezası veriyor. Hastaya bir şişe tuvalet ispirtosu verilmesine karar veriyor. Ve yanlış bacağı ameliyat edilen şahsı kendisine rüşvet vermediği için cezalandırıyor. Ve nihayet doktoru da kabaca azarladıktan sonra hakkında bir beraat kararı veriyor. İkinci yargılama daha ilginç. Ludovico ismindeki bir hanımla ilgilidir. Çiftlikte oynaştığı uşakla birlikte samanlıkta kayınpederine yakalanmış Ludovico ve kayınpederi davacıdır uşaktan. Burada bazı sorular sorduktan sonra Ludovico'ya Azdak, onun fazlaca hafif meşrep bir hanım olduğuna ve uşağı aslında baştan çıkarttığına karar veriyor eğlenceli bir anlatımdan sonra ve Ludovico'yu suçlu bulup neticede hem hüküm kuruyor hem de samanlıktaki taylardan birinin kendisine verilmesine hükmediyor. Üçüncü yargılama savaşta oğlunu kaybeden bir yaşlı kadınla ilgili. Bu yaşlı kadın bir kangal jambon ve ekmek çalmış. Ayrıca bir inek çalmış toprak ağalarından. Kullanmakta olan olduğu toprağın kirasını da vermemekte temerrüt ediyor. Tarafları dinlediğinde Yaşlı kadının anlattığı hikaye şudur. Sofrasının üzerine gelen ekmek ve bir kangal jambon Aziz Haydutus'un kerametiyle gelmişlerdir. Ve yine ineği kendi tarlasına getiren Aziz Haydutus'tur. Aziz Haydutus'un kerametleri de ne inanmakta? Allah'a inanmanın bir parçasıdır. Azdak yaşlı kadını haklı buluyor tabii ve toprak ağalarını para cezasıyla cezalandırılıyor Allah'a inanmadıkları için. Bu üç oyun benim anlattığımdan yahut özetlemeye çalıştığımdan tabii çok daha renkli ve eğlenceli bir şekilde anlatılıyor tiyatro oyununda. Fakat neticede bu üç yargılama ve onun arkasından gelen Kafkas Tebeşir Dairesi yargılaması incelendiğinde bazı ortak özellikler göze çarpıyor ki onların üzerinde durmak uygun olur bugünkü sohbetimizde. Biz bir defa hakimlerin bağımsızlığını yargılamanın temel taşlarından biri olarak görüyoruz. Dolayısıyla bir gerçek manada bir yargılamadan bahsedebilmek için önceden konulmuş kurallar, önceden tayin edilmiş bir hakim ve bağımsız hakimin bu genel kuralları somut olaya uygulaması ve bundan bir netice çıkartması lazım gelir. Burada Azdak hakimin bağımsızlığından istifade ediyor fakat kötü bir şekilde istifade ediyor. Azdak'ın hakimlik faaliyeti valinin Paskalya günü öldürülmesi ve Büyük Prens'in kaçması ile Büyük Prens'in geri dönüşü arasındaki deyim yerindeyse ara rejim döneminde olmuştur. Ve burada bir hakim bağımsızlığından istifade ediyor. Büyük Prens geri geldikten sonra ise hakimlik görevini bırakacaktır Azdak. Öldürüldü mü yoksa ne şekilde ortadan kayboldu, o konuda da bir soru işareti bırakarak sahneden çıkartıyor Azdak'ı Brecht. Çünkü o tarihten sonra artık bir bağımsız hakimden bahsetmek mümkün değil. Sefil bile olsa bağımsız olduğu dönemdeki maceraları ancak bir hakimin maceraları sayılabilir diye. Azdak'ın şekle önem vermeyen ve cübbesiz bir hakim karar vermektense içinde hakim olmayan bir cübbe ve şapka karar versin şeklinde özetlediği görüşü aslında doğru değil. Çünkü şekli hukuk, yani yargılamalarda uygulanan şekil kuralları hakkı korumak için getirilmiş olan kurallar ve bu kurallara harfiyen uyulması çok önemli. Bir 19. yüzyıl hukuk mütefekkirinin dediği gibi şekil keyfiliğin can düşmanı ve hürriyetin ikiz kardeşi. Azdak aslında yaptığı yargılamalarda sefil bir hakim görüntüsü çiziyor. Çünkü bu şekil kurallarına, hakkı himaye eden şekil kurallarına uymuyor. Nelere uymuyor mesela? Davaların birlikte görülmesi hakkındaki kurala uymuyor. Şöyle söylüyor, işlerimizin çokluğundan naşi diyor. İki davayı, üç davayı birlikte göreceğiz. İşlerin çokluğu sebebiyle birden fazla davanın birlikte görülmesi hakikaten hukukta yeri olan bir şey. Usul ekonomisi dediğimiz prensip çerçevesinde. Ama birlikte görülen davaların müşterek yönleri olması gerekir. Ve bu müşterek vakalarla ilgili bir toplu tahkikat yapılmasında bir yarar olması gerekir. Halbuki Azdak'ın yaptığı yargılamalarda bunu görmüyoruz. Mesela Jambon'u ve kira alacağını dava eden üç toprak ağasının davasında bu şeyi göremiyoruz. Bu birlikteliği, ortak vakaların incelenmesi olayını göremiyoruz. Tebeşir Dairesi yargılamasında Michel'in velayetini karara bağlarken yaşlı karı kocanın boşanma davasında birlikte görüyor. Hiç ilgisi olmadığı halde. Hekime ödünç veren felçli adam ile hastanın davaları gene birbiriyle ilgili olmadığı halde birlikte görülüyor. Bu davaların birlikte görülmesine ilişkin şekil kurallarına bir aykırılık teşkil ediyor. Üçüncü kişilerle ilgili olmak üzere hüküm veremez mahkemeler. Üçüncü kişiler davaya katılabilirler. Bazen tarafların birinin yardımcısı olarak, bazen de mesela tanık olarak. <clears throat> Fakat hüküm taraflara yönelik olarak verilir. Bu ilkeye de uymuyor bizim hakim Azdak ve üçüncü kişiler lehine yahut aleyhine kararlar veriyor. Mesela köylü karı kocanın boşanma davasını bırakıp Gruşe'yi Kuzey Dağları'nda evlendiği kocadan boşamak gibi. Yahut da yargılamadaki şantajcıyı savcıya bir ödemede bulunmaya mahkum etmek gibi. Yine talep edilmeyen şeyler hakkında karar veriyor. Halbuki hakim talep edilen şeylerle bağlıdır ve ancak talep edilen şey hakkında karar verebilir. Taleple bağlılık ilkesine uymadan hüküm verdiğini görüyoruz. Gruşe'nin boşanmasında olduğu gibi, yanlış ayağa ameliyat edilen şahsa tuvalet ispirtosu verilmesi kararında olduğu gibi ve yaşlı kadından davacı olan toprak ağalarına ceza ödemeye mahkumiyet kararı verilmesi gibi. Bir başka usul ilkesi sürpriz karar verme yasağı. Hakimin verdiği karar hiçbir zaman taraflar için şaşırtıcı, sürpriz niteliğinde bir karar olmamalıdır. Eğer böyle bir düşünce içindeyse hakim, bunu tartışmak için taraflara yeniden söz vermeli. Onların hukuki dinlenilme hakkına riayet etmelidir. Halbuki bu şeylerin her birinde zaten olayın eğlenceli tarafı da o. Hakim Azdak sürpriz kararlar veriyor ve sürpriz kararları vermeden evvel tarafları dinlemiyor. Tahkikat aşamasında da usulsüzlükler yapıyor. Tebeşir Dairesi yargılamasında çocuğun hayatını tehlikeye atmak gibi.
Bunlar böyle dikkate alındığında niçin sefil bir yargıç olduğunu Azdak'ın görüyoruz. Ve Tebeşir Dairesi yargılamasına gelecek olursak onlar hakkında da şunları söylemem, sizinle paylaşmam mümkün. Ne kadar vaktimiz kaldı? 5 dakikamız kaldı. Şunları paylaşmam mümkün. Yargılamanın amacı usul hukukunun temel tartışma konularından biridir. Ve yargılamanın amacı evvela gerçeği ortaya çıkartmaktır. Çünkü hukuk kurallarını uygulayıp doğru sonuca varabilmek için hukuk kurallarının aradığı vakaların gerçekleşip gerçekleşmediğini ortaya çıkartmak merkezi bir önem taşır bütün süreç içinde. Yargılamanın amacına ulaşmak için fakat yapılması gerekenler de sınırlıdır. Mesela gerçeğe ulaşmak için sanığa işkence yapılamaması gibi. Özgürlüklerin başladığı yerde bazen hak arama özgürlüğünü kısıtlamak icap eder. Yargılamadaki gerçeğe ulaşma amacından vazgeçmek, fedakarlık etmek icap eder. Bunu yapmıyor Azdak ve çocuğun hayatını tehlikeye atıyor. Üstelik çocuğun gerçek ana babasının kim olduğunu, daha doğrusu gerçek annesinin kim olduğunu bilmesinde bir menfaat de var. O menfaat sağlık durumuyla ilgili şeylerden tutun, özelliklerden tutun, mirasçılık hakkına kadar birçok mesele bakımından önem taşıyor. Ve çocuğun korunması ilkesi bu gibi durumlarda en önemli, en ziyade dikkate alınması gereken ilke. Hem çocuğun korunması ilkesini hem de gerçeğe ulaşmak için insan haklarını ihlal edilemeyeceği ilkesini gözden kaçırıyor, ihmal ediyor Azdak. Azdak kanun kitabının üzerine oturmak ve kanun kitabındaki çözümler yerine kendi adil bulduğu çözümleri dikte etmek usulünü uyguladığı için de usul hukukuna aykırı bir davranış şekli içindedir. Şekli hukuka aykırı bir davranış şekli içindedir. Ve bu sebeple de yaptığı hakimlik sefil bir hakimliktir. Çünkü hakimin fonksiyonu sadece adil bir karar vermek değil, kanunlarda yazan adil sonucu tercih ederek karar vermektir. Çünkü bazen birden fazla adil sonuçla karşı karşıya kalabiliriz. Bunların hangisinin tercih edilmesi gerektiğini de bize hukuk söyler. Buna da riayet etmiyor hakim Azdak. Dolayısıyla Azdak'ın hikayesi bir buruk bir tat bırakıyor ağzımızda dediğim gibi. Bir mutlu sonla bitiyor ama yargılama Bir mutlu bir yargılama değil ve hakimlik faaliyeti boyunca hukuku, şekli hukuku ihlal ettiğini görüyoruz ve adalet hissimizin zedelendiğini fark ediyoruz. Bu sebeple de dediğim gibi Amerikan vari bir şey olmaktan, bir mutlu son olmaktan uzak buradaki mutlu son. Böylece sözlerimi toparlamış olayım. Bugünkü şeyimizi de, görüşmemizi de tamamlamış olalım. Dediğim gibi evvelce yazılmış bir makaledir bu ve ona da açık kaynak Tiyatro Eleştirmenliği ve Dramatüroloji Bölümü dergisi 2014 1 sayısında yayınlanmış. Açık bir kaynak, internet ortamında ulaşmak her zaman mümkün. Hepinize saygılar sunuyorum. Bugünlük de esenlikle kalın diyorum.